Şimdi zamanında arkadaş çevreme sürekli haber ediyordum. Diyordum beyler etrafınızda böyle yarım gün, tam gün, günübirlik, part time bir iş olursa çalışırım, hiçbir sıkıntı yok. Hem benim bir harçlığım çıkmış olur hem vakit geçmiş olur. Şu aralar birazcık paraya ihtiyacım var diye sürekli söylüyordum. Bizim de arkadaş çevremizde Mesut diye bir çocuk var. Beni tanır sever, biz beraber oyun oynarız ara sıra. Bir gün geldi dedi ki ya dedi kanka bunun bir tane dayısı var, tamam mı? Emlakçı. Emlak işleriyle ilgileniyor. Son zamanlarda adam işini birazcık büyütmüş. Böyle bağ, bahçe, arsa, ne bileyim işte konut. Bu tarz işlerle uğraşıyor. Şimdi bu tarz işler de merkezde olmadığı için adamın ofisi de merkezde ya. Yeni bir tane ofis açmak istemiş. O kadar büyütmüş adam işleri. Şehir dışında ve şehir dışında da demeyeyim de merkeze çok uzak bir yerde sürekli git gel olmasın diye ikinci bir ofis açmak istiyor adam. Bu ofis daha sıfır. Yani dükkan yeni yapılmış. İçeri daha kimse girmemiş. Oranın temizlenmesi lazım. Oraya işte ürün sipariş etmişler. İşte çalışma koltuğu, çalışma masası, L koltuk, su sebili, ocak mocak bir sürü şey gelecek. İşte perdesi, cartı curtu her şey abi. Gideceğiz sıfırdan orayı temizleyeceğiz. Eşyaları yükleyeceğiz, dayayacağız, döşeyeceğiz. Bizim işimiz bu. Bunu yapacağız. 2 günlük bir eleman lazım dedi. 2 kişi lazım dedi. Bir de bizim Kamil diye bir arkadaş var, gitmiş ona söylemiş. Bir de bana geldi söyledi. Üçümüz dedi beraber gideriz. Ofisin dedi 2 tane laptopu var. Bir tane de dedi ben getireceğim, etti 3 laptop. Biz dedi işimizi gücümüzü yaparız dedi. Ondan sonra dedi sabahlar olmasın kardeşim. League of Legends'tan boom boom party. İşimizi yaptıktan sonra yeme içmeniz de benden kardeşim. Ivır zıvırı da ben alırım işte. Anladınız siz, cipstir, koladır, çekirdektir anladınız. Onlar da benden dedi. Her türlü dedi eğleneceğiz, coşacağız kanka. Hem de çalışacaksın hem de para alacaksın. Hem de güzel para alacaksın. Bak altını çizerim, güzel para. Hani öyle dandirikot işte asgari ücret tarzında vermiyorlar. Fazladan veriyor. Sağ olsun. Gelir misin kanka dedi. Gelir misin ne demek lan dedim. Gelir misin ne demek oğlum? Tabii ki dedim geleceğim amına koyayım yani. Fıstık gibi iş. Eğleneceğiz, güleceğiz, keyfimize bakacağız. Tamam kanka o zaman dedi. Zaten dedi Kamil'e söyledim dedi. 2 gün sonra hazır olun dedi. Sizi dedi ben götüreceğim. Çocuğun bir tane motoru var, onunla götürecek. Çünkü sebebi de şu. Şimdi oraya giden otobüs yok. Oraya taksiyle gitsen dünyanın parasını yazar. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer abi. Bağın bahçelerin arasında böyle uzakta bir yerde. Dedi ki sizi ben götüreceğim, hazırlanın. Tamam dedim ben de. Bizi zaten sıra sıra götürecek. İşte ne bileyim önce gelecek Kamil'i alacak götürecek, sonra gelecek beni alacak, motorla sıra sıra bırakacak gibi düşünebilirsiniz. Sonra Kamil'i aradım. Dedim Kamil dedim böyle bir şey varmış kardeşim, biliyor musun? Hani dedim gideceğiz. Mesut'un dedim dayısı dükkan açıyormuş. Önce dedim ufak bir çalışacağız, sonra partileyeceğiz, haberin var mı? Var kanka dedi, ben de geliyorum dedi. Bayağı eğleneceğiz falan. İyi tamam kanka dedim. Sonra görüşürüz dedim. Kapattım. Hazırlanıyorum ben işte. Şimdi benim o zamanlar parayla biriktirip aldığım çok sevdiğim bir mouse'um var. Neydi? SteelSeries Sensei miydi ne, öyle değişik bir mouse markası ama bayağı da güzel yani, böyle e-sporcular falan kullanıyordu. Ben böyle internet kafeye falan veya herhangi bir yere nereye gidersem gideyim o mouse'u zaten yanımda götürüyordum, kullanıyordum. Millet böyle imreniyordu. Mesela internet kafeye gidiyordum. Millet beni görüyor, diyor adam ya mouse'unu yanında getirmiş, klavyesini yanında getirmiş. Ne oluyor amına koyayım falan diyorlardı böyle. O konuda birazcık pimpirikliydim ve titiz davranıyordum. Kimseye de kullandırtmam bu arada. Mouse'umu da klavyemi de kimseye elletmem de kullandırtmam da. Bir tek ben kullanabilirim. Öyle bir şeyim de var yani, hastalığım da var. Neyse abi ben hazırladım. Küçük çantamın içine mouse'umu işte klavyemi koydum. Bekliyorum. Geldi Mesut sağ olsun beni motorla aldı bıraktı. Sonra Kamil almaya gitti. Ben işte çantamı içeriye bıraktım. İçeride oturabileceğimiz bir sehpa dahi yok. İki tane laptop var. Bir tanesini de çocuk birazdan getirecek. Başka hiçbir şey yok. Çantamı gittim orada yere koydum. Bekliyorum işte bunlar gelsin diye. Tezgahın üstüne koymuşlar iki tane laptopu üst üste. Bunlar geldi. Dedi kanka dedi internet var dedi. Ben kontrolünü yaptım dedi. Önce dedi işimize gücümüze bakalım. Zaten dedi eşyalar dedi 2-3 saate gelir. Kahvaltımızı yaptık. Saat 10 oldu. Başladık abi temizlemeye. Dükkan yeni sıfır olduğu için işte köşeleri sağa sola her yeri toz, pis. Her yer pislik içinde. Yani şöyle söyleyeyim size. Saat 10'du galiba. Evet. Saat 10'dan gece 10'a kadar. Yani 12 saat düşünün beyler. Sadece kahvaltı yedik. Yani kahvaltı yaptık. Yemek yemedik hiç. Götümüzün üstüne oturmadık. Tuvalete bile gitmedik. 12 saat temizlik ve taşıma. L koltuk geldi iki tane. İşte masa geldi, sandalye geldi, çalışma ofis masası, ofis koltuğu, şu bu vesaire derken sehpası, su sebili, ocağı her gün her şey o gün geldi abi. İçeriği temizledik, dayadık, döşedik. Bir günde bütün işi bitirdik. Her şeyi ama. Yani komple bitti. Oranın bir tane <laughs> tuvaleti vardı küçücük, tamam mı? Orada da gittik böyle duş alır gibi elimizi, yüzümüzü, kolumuzu, her yerimizi yıkadık. Böyle ayaklarımızı böyle katlaya katlaya. Her yerimizi yıkadık abi. Tamam, oh çektik, şöyle bir geçtik, oturduk, oh çektik. Hemen Kamil'le Mesut çıktılar abi. Bize işte yiyecek içecek bir şeyler almaya markete gittiler kapanmadan. Saat 10 çünkü. Hani geceye kadar partileyeceğimiz için onlar gittiler böyle ıvır zıvır almaya. Ben de gittim. Hemen bir tane baş köşe masaya geçtim abi. Koltuğa uzandım. Sistemimi kurdum. Laptopu koydum. Açtım. Klavyemi taktım. Mouse'umu taktım. Oyuna girip denedim bile yani. Konfor 10'da 10 amına koyayım. Öyle söyleyeyim size. Bunlar geldi. Mesut dedi ki benim yerimden kalk kardeşim. Dedim olmaz. Ağzımıza sıçtın kanka. Ben dedim buraya hak ettim. Ben dedim buraya oturacağım. Bugün burası bende. Yarın sen oturursun. Bir tane daha masa var. Oraya da kendisi geçti Mesut. Kamil kaldı. <laughs> Masum gariban. Masalar var ya, bu sehpa mı denir? Masa mı denir? Hani böyle üstüne çay koyduğumuz, simit yediğimiz ya da ne bileyim kül tablası koyduğumuz. Garibana yer kalmadığı için o da oraya geçti. Beraber abi oyuna gireceğiz. Tamam mı? Şimdi ben mouse'umu getirmişim. Klavyemi de getirmişim. Hani en azından bende klavye de var.
Aynı şekilde Mesut da getirmiş mouse'unu. Şimdi Kamil'in oturduğu bilgisayarda maalesef ki mouse yok. Getirmemiş de. Mouse olmadan ne kadar LoL oynayabilirsiniz? Hani illaki oynanır ama ne kadar? Hani belki Yuumi oynayabilirsin ama o zamanlar Yuumi diye bir şey yoktu yani. Öyle söyleyeyim size. Herhalde yoktu, hatırlamıyorum daha doğrusu. Dedi ki ben nasıl oynayacağım kanka dedi. Dedik kanka bilmiyorum yani. Ben dedim kendi mouse'umu getirdim. Mesut dedi ben de kendi mouse'umu getirdim. Kamil kaldı böyle amına koyayım. Kanka dedi şimdi LoL oynayacağız dedi. Ben dedi LoL dedi mouse olmadan nasıl oynayayım laptop'tan? Oynanmaz dedi. Gelin dedi başka bir şey oynayak. Yok dedim amına koyayım ne oynayacağız yani? Counter mı oynayak kanka? Counter oynasak yine aynısı olacak. Mouse olmasa yine sorun olacak. E ne yapacağız o zaman dedi. Ya dedim gel bir dene. Bir tane aram girelim üçümüz. Bir dene amına koyayım. Belki olur yani. Ne bileyim dedim. Belki başarırsın. Tamam dedi girek oynayak dedi. Şimdi ben zaten klavyemi mouse'umu götürdüm abi. Koltuk da rahattı. Ortamımı da kurmuştum böyle. Konfor 10'da 10. Mesut en azından mouse'unu getirmiş. Tamam hadi klavyesi yok onu da idare etsin. O kadar da olacak yani. Bizim Kamil'de hiçbir bok yok. <laughs> Oyuna bir girdik ben ortalığı kırıp geçiriyorum beyler. O kill bende, bu kill bende. Uçanı kaçanı kesiyorum böyle. Zevkten dört köşeyim, bağırıyorum, çığlık atıyorum vesaire. Bizim Kamil oyundan hiç keyif almıyor ama bu sinirleri bozuk. O durduğu yerde yürüyemiyor amına koyayım. Böyle duruyor. Sadece skill'lere basıyor. Yok ya dedi ben oynamayacağım dedi. Sikerim LoL'ünü dedi. Kapattı oyunun ortasında da oyun bitmeden. Trip attı bize. Ya dedik kanka yapma etme işte şuraya geldik eğleniyoruz falan. Ya dedi kanka ne eğleniyoruz amına koyayım. Geç dedi benim oynadığım zaten dedi siz iki tane masa var geçmişsiniz masada oynuyorsunuz. Ben hem sehpada oynuyorum. Hem mouse'um yok hem de bir bok yapamıyorum yani dedi. Ben dedi keyif almıyorum kanka siz dedi takılın amına koyayım. Bu bize küstü abi. Laptopu aldı gitti. L koltuğa uzandı. Orada böyle dizi, film bir şeyler karıştırıyor tamam mı? Biz de bayağı eğleniyoruz Mesut'la birlikte. Bu gittikten sonra da solo queue girmeye başladık. Daha da bir keyif alıyoruz. Bir yandan da hani yüreğimiz parçalanıyor. Hani arkadaşımız sonuçta bize trip attı, küstü gitti. O oynayamıyor, biz de oynuyoruz. Mesut dedi ki ulan dedi ya şuna dedi mouse falan mı çözsek? Hani bu saatte dedi bir yer açık mıdır? Saat artık gecenin biri oldu beyler. Bu saatte mouse nereden bulabiliriz? Ya dedim kanka ne bileyim yani bu saatte nereden mouse bulabiliriz ki hiçbir fikrim yok yani. En azından dedim hani arkadaşlarımızı falan mı arasak lan dedim hani söylesek. Böyle bir günlük borç istesek. Mouse'un bir günlük bende kalsın kardeşim yarın getireceğiz desek. Verirler mi diye. Kalktık abi bilgisayarların başından. Gittik Kamil'e de söyledik dedik. Kamil bir etrafa soralım ya işte mouse var mı birilerinde. Motorla 2 dakika gider alır geliriz. Tek tek üçümüz bütün arkadaş rehberimizi, telefonda kayıtlı olan rehberimizi sıradan arıyoruz. Kanka selamünaleyküm. Aleykümselam. Şimdi bize acil mouse lazım kanka. Bir günlük. Acaba bize onu şu anda versen biz sana bir gün sonra geri getirsek sorun olur mu? Saat gecenin biri. Çocuğun ilk sorduğu soru bu saatte mouse'u ne yapacaksın kanka? Anlatıyoruz işte beraber kalıyoruz. İşte beraber oyun oynayacaktık. Mouse yok. Laptop'tan LoL oynanmıyor vesaire. Kime sorsak yok diyor. Kime sorsak yok diyor. Şimdi ben bir tane daha arkadaşımı aradım. Onda mouse var. Biliyorum var. Adam kendi kullanıyor zaten. Aradım söyledim. Dedim kanka selamünaleyküm. Mouse'a ihtiyacımız var. Bir günlük verebilir misin? Hani ertesi gün getireceğiz. Kanka dedi iyi güzel de dedi ben ne yapacağım dedi.
Durumu anlattım çünkü işte laptop'tan oyun oynayamıyor vesaire. Ben ne yapacağım peki dedi. Kanka dedim bir günlük idare et. Hani mouse olmadan idare edemez misin bir gün? Ben masaüstü kullanıyorum kanka dedi. Mouse olmazsa nasıl idare edeyim? Neyi kullanayım dedi yani. Vallahi veremem dedi. Ben kullanıyorum çünkü. Haklı. Mouse olmadan nasıl kullanacak? Kullanamaz. Yok dedi, kapattı abi. Böyle bir çözüm bulamadık. Herkese aradık taradık. Bir tane mouse'u bir günlük veremedi abi kimse. Bizim buna da canımız sıkıldı. Ben en son dedim ki ya dedim Kamil. Hani geç dedim bir iki elde sen oyna. Benim dedim içim el vermiyor kanka. Hani böyle moralim bozuk. Ortamımız dedim şenlik. Bak gülüyoruz eğleniyoruz. Sen dedim hiç eğlenmiyorsun böyle sürekli somurtuyorsun. Geç dedim bir iki el sen oyna dedim bari keyfin dedim yerine gelsin. Yok kanka falan dedi. Bu surat asmaya devam etti. İyi tamam bari dedim hani gün cehennem olmasın diye biz de gittik oynamaya devam ediyoruz işte. Bir baktık bu dedi aha buldum dedi. Telefonu aldı eline gitti koştu böyle ofisin önüne doğru koştu tamam mı? Telefonda biriyle konuşuyor. Biz de oyundayız tabii. Odaklanamıyoruz ama sesini duyuyoruz uzaktan. Hani sustuk onu dinliyoruz. İşte kardeşim şu an gelip alabilir miyiz vesaire bir şeyler sallıyor da söylüyordu tamam mı? Tamam o zaman dedi biz dedi bir 10-15 dakika içerisinde geliriz dedi. Hadi görüşürüz dedi. Telefonu kapattı. Biz dedik ki aha buldu. Arkadaş çevresinden birinden rica etti. Bir günlük mouse alacak diye düşündük. Meğer Letgo'ya girmiş bir tane ikinci el mouse bakmış. Adama mesaj atmış. Gecenin saat 2'sinde. Adam cevap veriyor anında. Sonra adama diyor telefon numaranı at görüşelim. Arıyor diyor ki bana acil lazım. Şu an lazım. Hani yarın alırsam bir anlamı kalmaz. Şu an lazım. Şu an gelip alabilir miyiz? Adam da tamam diyor. Gecenin ikisinde. Ya adam dedi de öğrenci bu arada. O da bizim gibi öğrenci de. Dedi ki beyler yürüyün gidiyoruz dedi. Nereye gidiyoruz? Ha, mouse'u dedi şu adamın dedi adresine gidek mouse'u alak gelek. O adam kim oğlum? Kanka dedi ben dedi Letgo'dan baktım dedi uygun fiyata güzel ikinci el bir tane mouse buldum mükemmel dedi. Ben mouse'lardan çok iyi anlarım bu arada. Logitech'in bir tane mouse'unu bulmuş tamam mı? Çok aslında iyi bir sevilen bir model de değil. Rağbet gören bir model de değil ama fiyatını da çocuk pahalıdan koymuş. Mouse'un sıfırı 120 lira falan tamam mı? O civarlarda. Adam koymuş 90'a. 90 liradan satıyor ve açıklama şu. Çok az kullanıldı. Elime tam oturmadığı için yenisini aldım ve satıyorum. Bu kadar. Yeni gibi. Sıfır neredeyse. Bir ay falan kullanıldı. Adam böyle yazmış açıklamaya. Dedim ki tamam kanka dedim hani emin misin bunu almak istediğine? Çünkü orada biz çalışıyoruz ya para alacağız. Alacağımız paranın neredeyse yarısından çoğu mouse'a gidecek dedim. Kanka dedim sen sonra bu mouse'u nasıl kullanacaksın hani? Emin misin dedim almak istediğine. Sana dedim bu kadar para boşuna girmesin. Yok dedi ben kararlıyım alacağım. İnat etti alacağım dedi. Tamam dedim. Bir gün sabretse halbuki gideceğiz kendine birinden bulacağız ya da ne bileyim bir internet kafeden bir yerden ödünç alacağız. Bir gün bekleyemedi abi. Hadi dedi şimdi gidelim. Motor var iki kişi gidebilir. Ben gitmek istiyorum çünkü adamla pazarlığı ben yapmak istiyorum. 90 lira vermek istemedim. 90 liralık bir mouse değildi aga. Değildi amına koyayım. Dedim ki kanka ben gideyim iyi pazarlık yaparım. Hem dedim mouse'tan da anlarım. Dedim ben gideyim. E dedi nasıl gideceğiz yani? Ben mouse alacağım. Ben de gitmem lazım. İkimiz nasıl gideceğiz? Benim ehliyetim yok.
Ben çok iyi motor kullanırım ama ehliyetim yok. Ama bu sefer Mesut dedi ki ehliyetin yoksa nasıl gideceksiniz kanka? Bir şey olmaz dedim, aradan giderim kanka. Ben dedim çok iyi motor kullanırım. Önce bir kem küm etti, yok kanka veremem falan yaptı. Sonra dedim ki ceza yersen bana ait. Tamam dedim, ben karşılıyorum. Hani ceza yemeyeceğim. Aradan bir yol bulur giderim ben. İyi tamam gidin kanka siz bilirsiniz dedi. Anahtarı verdi, biz beraber gittik adamın evine. Saat gece 2. Mouse almaya gidiyoruz. Zile bastık. Açtı kapıyı, çıktık yukarıya, içeriye davet etti. Buyurun dedi. Adam açıklamaya şey yazmıştı. Ben yenisini aldım, bu yüzden satıyorum yazmıştı. Eve gittik, mouse bilgisayarda takılı. Benim orada bir kafam karıştı zaten. Mouse'u görebilir miyiz hocam dedim. Tabii buyurun dedi, deneyebilirsiniz dedi. Bilgisayarda takılı zaten. Ben şöyle bir sağ sol yaptım. Altına üstüne baktım, tamam mı? 2-3 tıklattım. Öyle çok aşırı incelemedim. Ama mouse sıfır değil. Belli yani. Yani aylarca kullanılmış. O kadar belli ki kullanıldı. Kullanılmış mouse kendini belli eder. Hocam dedim şimdi dedim bak bu mouse'un dedim zaten dedim sıfırının fiyatı 120 lira falan. Sen dedim bunu 90'a satıyorsun dedim. Bizim geri zekalı da acil lazım falan filan demiş mesajlarda. Ya dedim hani biz bunu alacağız ama dedim yani 90 lira buna çok. Biz dedim buna 70 lira verelim. Alalım. Nasıl sence? Hocam dedi kesinlikle olmaz dedi. Ben 90 diye anlaşmıştım vesaire dedim hocam. Yani pazarlık yapmayacaksak 90'a koymuşsun zaten. 90'a Letgo'ya koymuşsun ya. Hani biraz indirim yap. 70 olsun, 75 olsun, 80 olsun. Yani 90'dan satmak o zamanlar çünkü 10 lira 10 lira demek beyler. 10 lira 10 lira demek. Yani 10 lirayla karnınız da doyar. Ne bileyim bir şeyler de içersiniz. Anladın mı? 10 lirayla her şey yapılabilir. O dönemlerdeyiz. Hocam dedim hani gözünü seveyim buna bir indirim bir şey yap yani bu böyle olmaz. Bunu dedim bu fiyat alamayız. Ayrıca dedim sen yeni gibi dedin ama dedim yani bu mouse çok da yeni gibi değil. Yanlış anlama dedim. Sen dedim bunu bayağı kullanmışsın dedim. Ya kardeşim nasıl olur ki falan bizim geri zekalı adama acil lazım, şöyle lazım, böyle lazım dediği için adam pazarlık yapmadı. Yapmadı abi. En son dedim ki almayalım o zaman. Tamam kardeşim dedim. Hani biz beğenmedik. Ben dedim bu fiyatı bu mouse'a vermem. Almayalım dedim. Kamil dedi ki yok kanka alacağız. Kanka almayalım. Yapma. Allah bak. Adam çok pahalıya satıyor. Dedim bu paraya değmez oğlum dedim. Beni dinle ya. Laf dinle ya. Ben dedim bugün oynamayacağım dedim. Boş ver dedim. Geç dedim benim bilgisayarda sen oyna. Yeter ki bunu alma. Beni dinle. Ben diyorum almayayım. Almayalım. O diyor alalım. Bu geri zekalı yüzünden tekrar pazarlığa oturdum. Dedim ki hocam 80 yaparsan alırım. Yoksa almam dedim. 80 yap dedim. Tamam dedi. Peki dedi. Madem 80 istiyorsunuz dedi. 80 lira verin alın dedi. Tamam dedi, gel sıkıştık aldık amına. 80'e de pahalı da aldık, ne yapalım. Aldık getirdik abi. Hemen bu işte heyecanlı heyecanlı oturdu, bilgisayara taktı falan, hep beraber girdik abi, oynamaya başladık. Aradan böyle bir saat falan geçti. Bu böyle mouse'un altını üstünü kurcalıyor, bir şeyler yapıyor mouse'a. Bir altına bakıyor, bir üstüne bakıyor. Oğlum dedim ne oluyor? Yok yok bir şey yok, oynayın siz. Şöyle bir kürdan aldı. Mouse'un içine sokuyor, kenarına sokuyor. Ya dedim kanka ne yapıyorsun? Kürdanla niye mouse'a değişik değişik şeyler yapıyorsun? Niye dedim kürdanı mouse'a sokup duruyorsun? Yapma sana. Bozacan malı. Bir sorun mu var dedim. Ne oldu dedim. Ya ne bileyim kanka dedi. Şu dedi sol tuş dedi böyle arada bir dedi böyle bir basılı kalıyormuş gibi oluyor dedi. Nasıl yani dedim. Bak istiyorsan dedi. Şimdi mouse'un sol tuşu, sol tık var ya, sol tuş. 10 kere 15 kere falan basarsanız bir tanesinde böyle basılı kalıyor. Hani basılı kalıyordan kastım uzun süre değil ama kısa süreli basılı kalıyor ve mouse böyle kasılıyor amına koyayım. O içerisinde çentik var, kendini yukarı atması lazım ya, atmıyor yukarı bazen. Ve çok sinir bozucu bir olay. Bilmiyorum daha önce başınıza geldi mi? Mouse'un sol tuşu arada bir takılı kalıyor. Ve dedim ki aa dedim bozuk, bozuk mouse'u dedim aldım dedim 80 liraya, mutlu musun kanka? Adam dedim bozuk mouse'u kitledi sana kanka dedim. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Dedim kanka dedim bunu yürü gidek dedim, hemen dedim geri verek. Hemen dedim şu an kalk gidek mouse'u geri verek, paramızı da geri alak dedim. Bu alınmaz kanka dedim. Adam çöpe atacağı mouse'u sana vermiş, seni dedim dolandırdı amına koyayım. Sana yeni mouse aldım bu yüzden satıyorum dedi. Adam yeni mouse falan almamış, gayet de bunu kullanıyordu amına koyayım dedim. Kalk dedim yürü gidek verek. Yok kanka dedi ben dedi bu şekilde kullanırım, yarın veririz hem dedi mouse'unu da kullanmış oluruz dedi. Alacağına kesin emin misin? Dedi sıkıntı yok hallederiz, yarın olsun hallederiz. İyi dedim tamam. Biz bununla oynadık abi oyunumuzu. Sonra gittik zaten saat 5 gibi yattık. Geç kalktık dolayısıyla da zaten yorgunduk da. L koltukları nasıl yattığımızı merak edenler için söylüyorum. L koltukları birleştirdik abi. Sağlı sollu. Ortada bir boşluk kaldı. <laughs> O boşluğun arasını da böyle ne derler ona? Yastık değil de ne? Koltukların kenarında olan küçük şeylere kırlent mi deniyor? Onlardan soktuk. Orayı da öyle kapattık. 3 kişi üzerine çıktık yattık abi. Böyle de bir yatağımız oldu. Ertesi gün oldu. Dedim ki kalk dedim yürü gidek hemen hızlı bir şekilde şu mouse'u dedim adama verek. Aradık çocuğu. Hocam işte mouse'da bir problem var, konuşmamız gerekiyor. Evde misin, müsait misin, gelelim mi? Tamam buyurun gelin. Kalktık gittik. Yine iki kişi gidiyoruz bu arada. Kamil'le ben gidiyorum. Mouse aldık götürdük, dedim hocam dedim bu mouse'da dedim bir problem var da dedim arkadaş sana anlatsın dedim. Ne gibi problem var dedi. Bizim Kamil anlatmaya başladı. Hocam dedi ben dedi şimdi dedi bunun dedi şurasına dedi şunu soktum. Mouse'un şurasına kürdan soktum. Ucunu kaldırdım indirdim. Kamil ne yapıyorsun? Kanka bozuk desene. Sol tuşunda sorun var. Arada sırada takılı kalıyor desene kanka. Dur kanka anlatacağım. Şimdi işte kürdanı aldım, soktum içeriye, geri çıkarttım. Ya oğlum ne anlatıyorsun kanka? Konuya gelsene. Niye yaptığın garip garip şeyler adam anlatıyorsun? Ya bir dur kanka anlatıyorum işte. Ya işte burada bir takılma oluyordu da bak mesela buraya kürdan sokunca düzeliyor. Oğlum diyorum. Yavrum konuya gel. Konuya gel. Yani şu konuya gir artık, yoksa konu bize girecek amına koyayım. Yani ya sen konuya gir ya konu bize girsin kanka. Adama tek diyeceği mouse'da problem var kardeşim. Sol tuş basmıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Yok kürdan soktum. Yok kaldırdım indirdim. Adama böyle anlatınca geri zekalı. Dedi ki hocam dedi sen dedi buna niye kürdan sokuyorsun ki? Bilmem ne böyle şeyler söylemeye başladı adam. Ben de dedim kardeşim dedim. Adam dedim bir şey yapmadan bu hata oluştu zaten. Düzeltebilmek namına öyle garip garip şeyler denedi. Ama dedim öyle bozacak gibi de yapmadı. Sadece ucuna takılıyor mu diye, yani bir şey mi var arasında diye kontrol etti dedim. Başka bir şey yok dedim. Mouse'un dedim bozuk. Ayrıca dedim sen bunu bize bu sıfır yeni aldım diye sattın diyorsun dedim. Kardeşim dedim bu mouse yeni meni değil dedim. Yani baksana dedim sol tuşu dedim ömrü Ömrünü doldurmuş sol tuş. Sol tuş ömrünü doldurmuş beyler. Hani derler ya bir mouse'un belli bir tıklama ömrü var. O ömrünü dedim doldurmuş kardeşim mouse dedim. Bunu dedim biz dedim almak istemiyoruz, geri vereceğiz. Vallahi kardeşim dedi hani sıkıntı yok da dedi ben dedi paranızı geri veremem. Niye? Yeni mouse aldım dedi. Masanın üstünde yeni mouse var. Pezevenk gitmiş mouse almış. Aha dedim bak sıfır mouse böyle oluyor kardeşim. Sen dedim bunu satarsan yeni aldım diyebilirsin. Ama dedim bunu yeni almamışsın. Bu dedim bozuk. Birader bu bozuk. Al dedim kendin kullan. Bak dedim. Sen dedim bu mouse'a 80 lira para verir misin? Bu mouse bozuk olmasa satar mısın daha doğrusu? Bunu söyle bana. Ya doğru diyorsunuz da dedi bende şu an nakit yok. Nasıl yapacağız dedi. Yani siz bana söyleyin diyor. Bende nakit yok diyor. Ben diyor sizden aldığım paranın üstüne para ekledim mouse aldım diyor. Ne yapacağız dedim. Vallahi o zaman şöyle yapalım dedi. Mouse'u verin dedi. Ben size sonra ödeyeyim dedi yani. Hani borçmuş gibi düşünün dedi. Bunu dedi tekrardan satlığa koyayım diyor. Satınca diyor ne kadara satarsam artık üstüne de diyor tamamlarım diyor. Daha düşüğe satmayı düşünüyor çünkü biz enayi gibi aldık ya. Herkes enayi mi amına koyayım? Herkes Kamil gibi enayi mi? Üstüne de diyor bir şeyler tamamlarım diyor. Ben size öderim diyor. Anca öyle yapabiliriz diyor. Çünkü yok abi diyor başka şekilde nasıl vereyim diyor para olmaz. İyi tamam dedik kabul ettik çünkü bozuk amına koyayım mouse. O zaman dedi şöyle bir şey yapalım dedi. Ben dedi bunu bir gün daha kullanayım. Geri zekalı işte. Mal mal ol, mal olan mal insan her zaman maldır <laughs> beyler. Ben diyor bunu bir gün daha kullanayım öyle sat sen bunu. E oğlum hani bozuktu? E bozuk zaten ama ben bozuk kullanacağım. Anlaştılar bunlar bu şekilde. Gittik gün boyunca bir daha mouse'u kullandı tamam mı? Siniri bozuldu tabii bozuk olduğu için. Mına koyayım dedi bozuk mouse'u vermiş bize falan. Oyunumuzu oynadık abi eğlendik gittik çocuğa mouse'u verdik. Bu salağın parası bitti tabii. Yani çoğunluğunu zaten mouse'a gömmüştü. Küçük bir para aldı ufak böyle. Ben dedi bu geldiğim günden bir bok anlamadım dedi. Kaç saat boyunca çalıştım dedi. Götümden ter aktı dedi. Gene olan bana oldu. E oğlum beni dinlemedin. Ben insan gibi sana alma dedim, yapma dedim, etme dedim. Dinletemedim abi. Neyse dağıldık sonra evlere gittik falan. Aradan 2 hafta geçti. Ben tabii merak ettim tamam mı? Bir gün aradım bunu. Dedim ki Kamil dedim ne yaptın? Çünkü bu adama en son mouse'u vermişti. Satınca bana geri parasını ver diye. Aradım bunu 2 hafta sonra. Ne yaptın dedim kanka. Alabildin mi paranı? Yok kanka dedi. Ben mouse'u geri aldım dedi. Oğlum geri zekalı mısın? Niye mouse'u geri aldın? Kanka dedi bu geri zekalı 90 liraya satıyor dedi. Dedim. İndirim de yapmıyor büyük ihtimalle. Satılmıyor dedi. 2 hafta oldu dedi. Hala satılmadı dedi. Ben de dedi şimdi kendim alacağım dedi. 60'a koyacağım kanka dedi. Alan alır artık dedi. Orasını dedi ben bilemem dedi. Geri kalan para da dedi artık bana girsin amına koyayım. Ne yapayım dedi. 20 lira da bana girmiş olsun dedi. Oğlum dedim sattığın adam geri mouse'u getirip kanka bunu sol tıkı çalışmıyor dediğinde ne yapmayı düşünüyorsun peki dedim. Ben onu hiç hesaplamadım dedi. Al işte buradan yak. Kanka dedim sana zahmet şu ilanın kodunu numarasını söyle de hani çevremizden tanıdık manadık biri gidip de almasın amına koyayım bari dedim. Kapattım telefonu. İşte böyle beyler. Acele işe şeytan karışır oğlum. Böyle işlerde acele etmeyeceksiniz. Hele hele de konu ikinci el ürünse yarı fiyatından fazla vermeyeceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Amına koyduklarım bak gene video bitti ha. Gene bitti ve like atmadınız. Neyse ben yine de sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.